Yani Beşiktaş cephesinden bakacak olursak şu anda tabii ki onlar açısından mutlak kazanmaları gereken müsabaka bu. Saha alanda oynuyorlar.
Hocam 17'de 17 hedefiyle belediye maçıyla o hedef patladı. Şimdi tekrar bir hedef tazeleyip hem Türkiye Kupası'nda da avantajlı hemen hemen yarı finali garantilemiş gibi bir skorla çıktılar. Hem kupa, ligde de bir yerlere gelmek istiyorlar.
Bu konuda iki şey söylemek istiyorum. Bir 17-17 meselesi var bu ülkede.
17-17 yapan <laughs> Ordu Spor'un başındayken
17-17 Ordu Spor maçında kendimiz yapmıştık. Rekor, Avrupa rekoru olmuştu Sayın Şükrü Bodur Başkan'dı.
evet.
Rekorlar kırarak çıkmıştık hatırlarsanız.
Benim bir 17'm var diyorsunuz o zaman.
Yani bir 17'miz var ama <laughs> belki o alt liglerde diye çok dikkati çekmedi ama
Cepte bir 17 var.
Doğrudur.
Avrupa rekoru olmuştu biliyorsunuz. Karadeniz yolu kapanmıştı.
Hocam başka da yoktur zaten herhalde.
Karadeniz yolu kapanmıştı. 10 saat falan orduya girememiştik. Buradan tüm ordulara da selam söylüyorum.
Hocam peki en çok hangi transferini beğendiniz Beşiktaş'ın? İzlediniz şüphesiz.
Vallahi şimdi onların hepsi çok önemli oyuncular ama bugün bana bu soru bir daha soruldu. Orada
İçlerinden bir tanesini hangisini alır?
kariyer, kalite derseniz şimdi Guti yıllarca aynı takımda oynamış ve sürekli kesinlikle inanılmaz bir oyuncu. Tabii ki belli bir yaşa gelmiş bugün ülkemizde ama inanılmaz bir oyuncu diye düşünüyorum. Gerek kariyer anlamı gerek oyun kalitesi anlamda çok.
O da ligdeki ilk golünü size atmıştı. Quaresma'da, Guti'de ilk gollerini Karabükspor'a atmıştı.
O zaman ben de şöyle bir hatırlatma yapayım. Bizim de deplasmanda bir galibiyetimize İnönü'de almıştık. <laughs>
Bir yapı İnönü'de Kasımpaşa maçı.
Ters bir kontra geldi hocam.
Evet. Bu notlar güzel.
Uğurlu stada gidiyorsunuz yani.
Yani evet, öyle bakmak lazım. Tabii ki işimiz kolay değil.
Emenike sever İnönü'yü.
Efendim? Evet, bizim takım İnönü'yü sever inşallah.
Emenike sever.
Ama Emenike'nin de yalnızca bir golü var deplasmanlarda. Bunu da son bir kez hani
Yalnız o golde Kadıköy'de diyecek şimdi hoca.
O gol de Kadıköy'de. Evet.
bunu neye bağlıyorsun? Takımın oyun yapısına mı? Çok kısa. Emenike'nin deplasmanda bir golü olup bütün diğer golleri iç sahada atması.
Bence hocam Sernat'ın hani o takımda olmayışı Emenike'nin deplasman performansını etkilemiştir. Çünkü Sernat o tür kontra topları, Emenike'nin kaçabileceği topları atabilecek özel bir oyuncu. Yani onun hakikaten o sakatlığından içeride çünkü hücum gücünüz daha farklı. Daha alternatifli ama dış sahada o tür sürpriz topları ona atabilecek çok özel bir oyuncu.
Kesinlikle. Bir de
Yani ki herhalde bildiğimiz kadarıyla da biraz evvel de sordum ben hocamın sohbet sırasında. Yani 1-2 hafta sonra sanıyorum Sernat artık Karabükspor'un, değil mi?
tabii ya, onun dışında tabii şu
Antrenmanlarda çok iyi olduğunu söylediniz ama tam
anda biraz fizik olarak eksikliği var. Yani Beşiktaş maçı kadrosuna alabilirdim ama çok ekstra olurdu açıkçası. Sadece görüntü olurdu. O da biz görüntü için yapmayız yani onu. Şunu söyleyeyim, tabii onun yanında bizim orta saha adamlarımız, gerçekten önemli oyuncularımız var. Ve Emenike'nin, özellikle Emenike Ligi soruyorsunuz. Kesinlikle bir bazen oyuncularda psikolojik bir şey olabiliyor. Bu bizim takımda da olabilir, başka takımlarda da olabilir. Golcü oyuncu öne çıktığı zaman işte şut atacaksa oyuncu, neyse ver Emenike'yi kurtul gibi şeyler olabilir. Bu zaman zaman bu konuda oyuncularımızı da ikaz ediyoruz. Biz zaten dikkat edin, biz Emenike'nin attığı gol sayısı kaç?
12.
12.
12. Bizim takımın gol attığı sayısı yarısı falan deniyor da bizim takım kaç gol attı?
Değil, 30, 30
30 tane golümüz var. Ligin dördüncü falan en fazla gol atan takımıyız. Yani bu anlamda diğer oyuncuların da hakkını, gol dağılımı hakkını yemek istemiyorum ve onlardan da biraz daha Emenike'ye bu konuda <laughs> yetişmelerini istiyorum açıkçası.
bir gol dağılımı var takımda tabii. Yani ön plana çıksın.
Buradan da bir mesaj gitti futbolcular.
Ama evet, tabii bu ara transfer döneminin bitmesi de bir takım oyuncularımızın performansını daha çok arttıracaktır diye düşünüyorum yani.